Değerli Türkçe öğretmenlerim merhaba, ben Murat Sakin. Sizlerle YouTube'dan, bazılarınızla uzaktan eğitimlerden, bazılarınızla yüz yüze eğitimlerden tanışıyoruz. Şimdi bu videonun amacını söyleyeyim. Bu videonun amacı iki bin yirmi beş K P S S'ye nasıl hazırlanılması lazım? Pek çok öğretmenimizin ortak derdi, dördüncü sınıf ve yeni mezunların da derdi, birkaç senedir girmiş kazanamamış öğretmenlerim de oluyor. Onların da derdi bayağı zorlu bir sınav. Nasıl kazanırız, nasıl atanırız? Şimdi bunlarla ilgili uzun süredir e, bireysel danışmanlık, rehberlik yapıyorum ben. E, Türkçe öğretmenleri de oldu bireysel danışmanlık alanlardan. Gözlemlediğim şeyleri söylemek istiyorum. İlk önce şunu söyleyerek başlayalım. İkiye ayıralım. Bir, bizim ücretli eğitimlerimize ve bireysel danışmanlığımıza gelmek istemeyebilir birisi. Ben YouTube'dan seyredeceğim diyebilir. Onlar da izlesinler. Onlara yönelik de bazı açıklamalar var. Onlara yönelik de bireysel rehberlikle ilgili ücretsiz e, tanıtım videosunun ne yapılması lazım? Onlar da faydalanır. Ücretli eğitimler için de ayrıyeten e, telefon numarası, WhatsApp falan vereceğim. Şimdi sonuçta e, gelmeyeceğim diyenlerin de onu gösterelim. Onu gösterelim. Şimdi ben böyle bir şey istemiyorum diyenlerin de şuradan ücretsiz eğitimlerden bakın şurası oynatma listeleri. Oynatma listelerinde iki bin yirmi beş bireysel danışmanlık rehberlik diye bir bölüm var. Şunu bir silelim. Bir tıklayalım şuraya. <clears throat> Burada birinci sayfa teknik, pardon birinci ders teknik e, Alfa Uzem bizim sitemizle alakalı şey. Şuradan itibaren seyretmenizi tavsiye ederim. Şu ders iki denen yerden itibaren şu dört beş videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ne yapılması gerektiğini detaylıca anlattım orada. Şimdi gelelim mevzuya. Mevzu ne? Pek çok öğretmen arkadaşım, ya hocam işte bol bol soru çözdüm, ben günde sekiz saat çalıştım, kazanamadım diye bir stres, bir moral bozukluğu yaşıyorlar. Çok önemli bir şey. Çünkü insanın güven kaybı oluyor, özgüveni kayboluyor. Çok sıkıntılı bir süreç. Empati kurabiliyorum bununla. Çünkü yıllardır bu işle uğraşırken öğretmenlerimizin, ilgilendiğim öğretmenlerimin derdi bana da geçiyor, hissediyorum. Peki bu neden oluyor diye baktığımızda e, biz farklı bir şey yapıyoruz. Tabii bu farklı şeyin sıra sayayım bir, piyasada büyük bir yalan var. Bol bol soru çöz. Ha, olmuyor. Soru çözmek de olmuyor. İki, e, işte efendim ondan dinle bundan dinle. Bunlara baktığımızda biz yıllardır şunu çıkarttık ortaya.
Ee, piyasada, YouTube'da, Instagram'da yayın evleri, öğretmenlerimizin bir kısmı, önemli bir kısmı. Ya nasıl atanılırın derdinde değil, kendi kitabını satmanın, kendi videosunu izletmenin derdinde. Ee, doğaldır, hayatın normal akışı da böyle olabilir. Orada bir sıkıntı yok. Ama ya ben yaptım, sizin dediklerinizi yaptım, bol bol soru çözdüm, niye olmuyor? Ha, bu yalanların, bu e, bir şehir efsanesi gibi dolanan şeylerin doğrusunu anlatıyorum şimdi size. Bir, birkaç tane sebebi var bunun. O gösterdiğim bireysel rehberlik videolarında da bunları çok detaylıca anlattım. Bir, e, soru çözmek denen şey, konuyu bilmeden soru çözmenin hiçbir faydası yok. İki, konuyu öğrenmek denen şeyde, mesela ben dört temel beceriyi anlatıyorum. Programları ezberlemek gibi bir şey zannediliyor. Halbuki direkt ezber soru yirmi bir tane dört temel beceri sorusundan iki tanesi, üç tanesi direkt program ezberle yapılabilecek soru. Diğerleri o program bilgisinin üzerine bazı bağlantıları bilmek gereken sorulardır. Şimdi bundan başka şöyle bir sıkıntı var. Çok da müzdaripim. Şöyle ki biz mesela e, ben T K M'de anlatıyorum e, Türkçe dört temel beceri ve alan eğitimini. Gelen öğrencilerimin istisnasız ilk derslerde tamamı yadırgıyor. Hatta YouTube'dan sizler de izlerken bir grup öğrencim ya ne güzel anlatıyor hoca, güzel diyebilir. Önemli bir kısmında ya nasıl anlatıyor? Aa, neden böyle? Çünkü ister YouTube'da ister yüz yüze eğitimlerde dört temel beceriyle ilgili bizim yaptığımız şeyi yapan yok. Doğrusunun da bu olduğunu düşünüyoruz. Ne yapıyorlar? Programı göster, ezberlet, şu bu falan. Kalıpları öğret. Ya bu kalıpları sormuyorlar. Başka bir şeyler soruyorlar. Biz de o başka bir şeylerin e, bağlantılarını göstermeye çalışıyoruz. Bir başka unsur, biz şunu yapıyoruz. E, dört temel beceri ve alan eğitimiyle ilgili sonda Ö S Y M sorularını çözmüyoruz. Süreçte, derslerimizin içinde ne sormuşlar, neden böyle sormuşlar, ne demek istiyorlar, onları inceliyoruz. Bu bir. Şimdi gelelim ikincisine. Biz bireysel rehberliklerde bir ön test yapıyoruz. Mesela iki bin yirmi bir sınavını genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri, Ö A B T çözdürüyorum. Arkasından bireysel danışmanlıkta o WhatsApp'tan atıyor bana ama işte Türkçeyi şu kadar yapıyorum diye değil, detaylıca. İşte Türkçenin sözel mantığı ne kadar, paragraf ne kadar, e, dil bilgisi ne kadar. Geçtik Ö A B T'nin detayları nasıl, eğitim bilimlerinin detayları nasıl, e, onları inceliyoruz. Mesela orada çok yapılan hatalardan bir tanesi Türkçe öğretmenlerinin matematiği iyi olanlar da oluyor aralarında, hiç zayıf olanlar da oluyor. İkisi de hata yapıyor. Mesela çok zayıf olan ben matematiğe hiç bakmayacağım diyor. Halbuki matematiğe baksa orada üç beş tane çözülebilecek, çok kolaylıkla çözülebilecek soru var.
Bir de matematiği iyi olanlar var. Onlar da başka bir hata yapıyorlar. Mesela benim bir Türkçe öğretmenim matematiği iyiydi. on beş tane matematik yapmış ön testte. Ben ön test sonrasında dedim ki matematik çalışmayacaksın Şubat'a kadar dedim. Tarihi çok zayıf, coğrafyası çok zayıf. Onları çalışıyor. Hocam, hocam ama benim matematiğim iyi, matematik çalışacağım, oradan arttıracağım falan. Bak dedim. Sen dedim süre olarak şu anda rahat yetti değil mi? Evet. Benim dediğimi yap. Şubat'a kadar matematik çalışma. Şubat'ta bir, bir test daha yapacağız. Süreç testi. Diyelim ki iki bin yirmi ikiyi çözdük. Orada tarih çalıştıktan sonra, coğrafya çalıştıktan sonra vaktin yeterse matematiğe çalıştıracağım ben seni. Tamam hocam. Senin sözünü dinliyorum dedim. Şubat ayına geldik. Yaptık test, yaptı testini. O sıraya kadar tarih, coğrafya, vatandaşlık falan çalıştı. Biraz tabii hiç yapamıyordu oralardan. Oralardan da yaptı. Ne oldu dedim. Hocam süre yetmiyor dedi. Kaç matematik yaptın dedim. Hocam on üç dedi. E on beş yapıyordun sen dedim. Süre yetmedi hocam dedim. Şimdi bana söyle bakayım dedim. Sürenin yetmediği o on altıncı on yedinci soruya mı çalışacaktım ben dedim. Hocam ben şu anda anladım dedi. Süremin yetmeyeceği bir şeye boşa çalışacakmışım ben dedi. Dedim senin durumun şu. Sen matematik çalışmayacaksın. Sen sınava gireceksin. Ve sınavda o on beş soruyu yapmaya çalışacaksın dedim. Zaten on beş soruluk bir şey. Ha, Ö S Y M sorularını çözüp bir tekrar yapabilirsin matematikten falan filan. Ama sen zaten on beş soru yapabilir bir insansın. on altı on yedi yapabilir, yirmi yapabilir hale gelsen de zaten süre yetmeyecek. Sonra bana şöyle bir şey sordu. Hocam peki dedi, ben ta- tarihi bıraksam, ya tarihi bıraksan, coğrafyayı bıraksan orada bir matematik sorusu, on tane tarih coğrafya sorusu zamansal olarak anladı ve sınava girdi. Sınavda hiç unutmuyorum. on üç tane yapabilmiş matematik. Ne oldu dedim. Niye on beş yapamadın? Hocam süre yetmedi dedi. Ama sene başında hiç hemen hemen hiç tarih, coğrafya, vatandaş yapamazken işte tarihten on üç tane, coğrafyadan on bir tane, vatandaşlıktan altı yedi tane yaptı ve onlar ciddi bir külliyat tuttu. Eğitim bilimleri zaten hiç sıkıntı yok. Ben eğitim bilimleri öğretmeniyim. Bizim tarzımızla altmış beş ile yetmiş arasında yaptırıyorum. O da o bantta yaptıydı. Atandı gitti. E, hala daha görüşürüz. E, evlendi. Ailecek de görüşürüz. Bu stratejiler, bu taktikler çok önemlidir. E, bunun haricinde yapılan stratejik hatalardan, Türkçe'nin yaptığı hatalardan bir tanesi vatandaşlık dersine ellememektir mesela. Bu stratejik bir hatadır. Ha, eğer tarihi iyi ise belki olabilir. E, ama genelde mutlaka vatandaşlık yapması gerekiyor. Bunun haricinde eğitim bilimlerini Çok stratejik bir hatadır. Geçmişte Ö Y T hocaları mesela anahtar kelimelerle anlatıyordu, hat, e, anlatıyordu, öğretmeye çalışıyordu. Bizde öyle bir şey yoktur. Biz kavrayarak öğretiriz. Ama son üç dört yıldır mümkün değil anahtar kelimelerle. Şimdi eğitim bilimleri öğretmeniyim ben. Bir öğrencim şöyle yazdı. Ya hocam dedi, benim dedi yan yana çalıştığım e, yurttaymış, yandaki odada X yayının denemelerinden çok iyi yapıyordu. Ben de sizden öğrendim. O kadar yapamıyordum. Ama biz kavraya kavraya gittik. Ben dedi sınavda altmış dört yaptım dedi. Ki çok zordu bu sene. altmış dört iyi bir net. O dedi derece yapacağım diyen çocuk kırk sekiz yaptı dedi. Oturduk dedi, beraber konuştuk. Çok da iyi arkadaşım dedi. Ya ne oldu? Ben demiş o e, az yapan. Ben demiş son hafta fark ettim demiş. O X yayını, Y yayını aynı soruları soruyordu. Bize ezberlettiriyordu. ÖSYM çok farklı sordu. Alan aynı. İşte istasyon sormuş, gene istasyon. Projeyi sormuş, gene proje. Buluş sormuş, gene buluş. Ama orijinal sormuş. Ya dedi sen dedi o Murat Hoca'nın dedi orijinal soruları bizim konuşan denemeler diye otuz tane denememiz var. Onları ben gördüm. Onları çok zor dedim ama aynı onlar gibiymiş dedi. İşte e, kolay sorularla yol almak, kalıp sorularla yol almak gibi gibi bir sürü stratejik hatalar yapılabiliyor. Bu hataları yapmayıp doğrusunu yaptığımızda e, atanmak mümkün oluyor. Şimdi bu atanmayla ilgili şimdi gelelim ücretli eğitimlere. Bizim sitemiz Alfa Uzem. E, Alfa Uzem'le T K M, aa, bunu ekran paylaşımı yapmadım, konuşuyorum ben. Pardon. Ekran paylaşımı yapalım. T K M ve Alfa Uzem aynı şirkete bağlıdır. Ee, ben burada eğitim bilimleri anlatıyorum. Bireysel danışmanlığı da buradan almanız gerekiyor. Almak isteyenler e, fiyatı da burada yazıyor. bin beş yüz liradır. Ha neler var içinde, ne yapılıyor? İşte ben bir ön test yapıyorum, telefon görüşmesi yapıyorum falan filan. Sonra dersler açıyoruz. E, detaylarını oradan incelersiniz. Almak isteyenler buradan alabilir. Ha başka sorusu olan, sormak isteyenler de benim WhatsApp hattım. Şuraya yazalım. Murat Sakin. WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz beş beş yüz altı elli iki doksan iki. Ne kadar kötü yazdım ya. Olsun. Ee, tabii buradan tut ki bireysel danışmanlık almak istemiyorsunuz. Ee, yine de stratejiniz hakkında bir şey sorabilirsiniz. Ee, yoğun oluyorum ama yirmi dört saat içinde dönmeye çalışıyorum. Bunun haricinde şunu da çok önemsiyorum. Ee, stratejik olarak yola çıkarken ÖSYM sorularını sonda çözmeyin.
Mesela bir Türkçe öğretmenine dedim ki ya sen programı ezberledin ya dedim. Çok güveniyor kendine. Bak dedim aylardan Ocak, Şubat. Ben sonda olsa söylemezdim bunu sana dedim. Sence dedim e, bu dedim program soruları dört temel beceri kaç tanesi böyle çıkıyordur dedim. Hemen hemen hepsi hocam dedi. Peki dedim nereden biliyorsun bunu? Hocam dedi ben dedi geçen sene dedi iki hocadan aldım dedi. E, sınava da girdim ama dedi hoca dedi ezberletti bize dedi. Ben de ezberledim. E, şu yayını çözdüm falan filan. Peki sınavda dedim. Ya sınavda saçma sapan sordular dedim. Ya dedim sınavda kaç tane ezber program sorusu sordular? Bakmadım mı dedim. Vallahi yayınlarda hep dedi yüzde doksanı öyle dedi. O öğretmenimi uyandırana kadar, neyin ne olduğunu anlatana kadar göbeğim çatladı. Bu hatalar, buna benzer hatalar çok vardır. Bunun yanı sıra e, işte tarihi çalışmayacağım, ben şunu çalışmayacağım falan gibi hatalar vardır. Bunların hepsinin üzerinde duruyoruz. Tarihçi gibi tarih yap demiyoruz ama belli bir limitte yapılması lazım. Uzattım, kusura bakmayın. E, Türkçecileri çok seviyorum çünkü dört temel beceri çok sevdiğim bir alan. E, herkese sınavlarında başarılar diliyorum. İlgilenenler WhatsApp'tan yazsın. Detaylı bilgilendirme yaparız. Ha bu arada şey söyleyeyim. E, söylemeyi unuttum. E, Türkçecilerin bir kısmı biliyor, bir kısmı bilmiyor. Bizim, benim çok güzel burada eğitim bilimleri, gelişim, öğrenme, ölçme. Nerede o? Şuradan geri dönmemiz lazım. Hı. Oynatma listelerine. Oynatma listelerinden. Hah, şurada gelişim, öğrenme, ölçme. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Herkese başarılar diyorum. Görüşmek üzere Türkçe öğretmenlerim.